Muhteşem görünüyorsunuz validem. Işığınız gözlerimi kamaştırdı.
Hayırdır Mahidevran? Pek mesutsun maşallah.
Nasıl mesut olmam? Hünkârım sağ salim seferden zaferle döndü. Evladım Mustafa'm iyi maşallah. Validem siz başımızdasınız. Şükür. Yüce Rabbimden daha başka ne isteyeyim?
Güzel. Nihayet aklın başına gelmiş.
Anne, anne.
Mustafa, aslan oğlum benim, söyle.
Babamı görmeye gidelim.
Hünkârımızın çok büyük işleri var, olmaz.
Anne, babam bana küs mü?
Ne demek o küs mü? Çok ayıp.
O zaman anneme küs. Niye gelmiyor bizi görmeye? Hep ben mi gideceğim?
Mezara girecek derken Hürrem müstakil daireye taşındı. Ben de sürgüne gidiyorum.
Senin canını kurtardım, daha ne istiyorsun?
Ya Edirne Sarayı'na gitmeden benim de başımı uçururlarsa?
İbrahim göz önünden kaybolsun dedi. Ben de Daye ile konuştum. Seni eski saraya yolluyor. Daha sonra aldırırım buraya.
Sultanım, Allah sizi korusun. Sağ olun. Öyle dua edeceğim ki inşallah kız doğurur o. Şehzademiz Mustafa tek kalır.
Kalmaz Gülşah. O Rus köle hep doğuracak.
Anne!
Mustafa, anlat bakalım bugün neler yaptın?
Matrakçı vardı. Bana çizdiği şeyleri gösterdi. Sonra babamla Hürrem Hatun'a gittik. Karnı şişmiş. Karnında çocuk varmış. Kardeşin dedi babam. Yalan söylediler değil mi anne? Benim kardeşim yok. Küstü gitti ya.
Mahidevran Sultanım, hanedanımız Hürrem Hatun'un dairesinde. Valideniz sizi de bekliyor. Kutlama için sizin de...
Neyi kutlayacağım Daye Hatun? Biz burada oğlumla yasımızı tutarken Rus köleyi mi kutlayacağım?
Siz bilirsiniz sultanım. Ben elçiyim. Elçiye zeval olmaz.
Allahu Ekber, Allah.
Sultanım hayrola, bir şey mi oldu?
Daha ne olsun İbrahim? O yılan kadın doğurdu. Hem de Mustafa'ya rakip bir oğlan doğurdu. Sırtı yere gelmez artık.
Sultanım Hürrem size bir saygısızlık mı yaptı?
Yapacak biliyorum. İbrahim bize yardım et. Söz vermiştin bana. Onu durdurman lazım. Bu sabah onun gözlerini gördüm. Gözlerinde kin ve ateş vardı. O ateşle yakacak bizi.
Sultanım sakin olun. Sakin olun. Ben sözümde duracağım. Yakında önünüzde eğilecek. Size biat edecek. Hadi siz gidin. Gönlünüzü ferah tutun. Hünkârım bekler, gidiyorum.
Kapının önünde ne yapıyordun İbrahim?
Haremden haber geldi hünkârım. Şehzademiz çok iyiymiş.
Âlâ. Gel. Bak şu Piri Reis'in Rodos haritasına. Kılavuzumuz bu olacak. Elimizde başka bir şey yok. Halbuki ben bu adayı avcumun içi gibi bilmek istiyorum. Kalesini, dehlizini, çarşısını, kilisesini bilmek istiyorum. Ben her şeyi bilmek istiyorum Pargalı. Anladın mı?
Rodos'u bize evimizmiş gibi çizecek birilerini yollarız. Halkın içine salarız. Ben bunu en iyi kim yapacak biliyorum hünkârım.
Matrakçı yapar elbette.
Elbette.
Aklını seviyorum Pargalı. Bu aklı sadece benim için kullanacaksın. Unutma.
Anne, bak altın verdiler. Şehzade doğmuş.
Evet Mustafa. Bir şehzade daha doğdu.
Ben şehzade değil miyim artık? Babam bana küstü mü?
Hayır Mustafa. Baban sana küser mi hiç? Sen ilk şehzadesin. Ve hep öyle kalacaksın. Padişah sen olacaksın. İbrahim söz verdi.
O çocuk burada benimle mi büyüyecek? Babam onunla da oynayacak mı?
Daha çok küçük. Burada büyüteceğiz. Sonra o da senin gibi sancağa gidecek. Devleti aliyeyi temsil edecek.
Verin sancağı hemen gitsin. Annesi de gitsin.
Benim akıl küpü şehzadem, aslan parçam. Daha vakit var. O senin kardeşin. Onu sen büyüteceksin.
Mustafa, gel bak sana ne göstereceğim. Çok beğeneceksin.
Ne göstereceğim?
Gel benimle bak.
Bugün olgunluk gösterdin, aferin. Oğlumun kalbini yeniden ancak böyle kazanırsın.
Allah'tan tek istediğim bu validem. Dualar ediyorum. Bana yardım edin. O kadar yalnız kaldım ki.
Sabırlı ol, sükunet bul.